Şimdi elektriksel kuvvetin arkadaşlar kuvvette asılmış yüklü cisimlerle devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada ne var? Bir K cismi var, artı Q yüklü demişiz. L cismi var, artı Q yüklü demişiz ki yükler farklı olabilir tabi. Sadece öyle seçmişiz biz burada. Bu yüklü cisimleri şöyle iplerle birbirlerine asmışız ve dikkat ederseniz yalıtkan iplerle ifadesini kullanıyoruz. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü iletken bir cisme eğer iletken bir şeyi dokundurduğunuz zaman üzerindeki yük kaybı olur. Öteki iletken maddeyle yük alışverişinde bulunur. Onun için biz yalıtkan iplerle asılmıştır diyerek bu K cisminin üzerindeki yükün K cisminin üzerinde kalmasını sağlıyoruz. Yani yükün korunmasını sağlıyoruz burada. Bu cisimleri böyle astığımız zaman T1 ve T2 iplerdeki gerilme kuvvetlerinin nasıl olduğunu inceleyeceğiz şimdi. Şimdi L cismine etki eden kuvveti yazalım önce. L cisminin kendi bir ağırlığı var değil mi? L cisminin ağırlığını GL diye söylüyorum. L cismine etki eden yukarıda T1 ip gerilmesi var. O zaman yukarıya doğru T1 ip gerilmesini işaretliyorum. Tabii yüklü oldukları için burada ne var? Elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvet biliyorsunuz artı artı birbirini ne yapıyordu? İtiyordu. O zaman L'yi etki eden elektriksel kuvvet böyleyken elektriksel kuvveti F harfiyle gösterdik. L de K'yı ne yapıyor? İtiyor yukarıya doğru. 12 de böyle gelmiş oluyor. O zaman şimdi baktığımız zaman biz L'yi inceliyorduk. Yani sen ne yaptın şu anda? Şuraya odaklandın. O zaman L'ye ip gerilmesini yazdık. Ağırlığını yazdık. Bir de aşağıya doğru ne var? F dediğimiz elektriksel kuvvet var. Onu da işaretliyorum. L'ye etki eden kuvvetler şimdi bunlar. Şimdi bu kuvvetlerden L'nin dengesine baktığımız zaman ne olacak? T1 yukarıda, T1 eşittir diyeceğim. Aşağıdakilerin toplamı yani GL artı F diye söylüyorum. L'ye etki eden kuvvetleri şimdi işaretlemiş olduk. Benzer şekilde K'ya etki edenlere bakalım. K'ya etki edenler için şimdi nereye odaklandın sen? Buraya odaklandın. Buraya bakıyorsun. K'ya etki eden şimdi ne var? Aşağıya doğru bakın. Aşağıya doğru bir T1 ip gerilmesi var. Bakın bunu yazıyorum. T1 ip gerilmesi. Kendi ağırlığı da var. Ağırlık aşağıya doğrudur. GK diye bunu da yazıyorum. Şimdi baktığınız zaman yukarıda ne var? Yukarıda T2 ip gerilmesi var. O zaman yukarıya doğru T2 ip gerilmesini yazıyorum. Ve etki eden elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvveti de yazıyorum. Yukarıya doğruydu onunki de değil mi? Bakın şurada. O zaman F diye de bunu yazıyorum. Şimdi K'ya etki eden kuvvetler de bunlar. Şimdi burada da gene bir dengeden eşitlik yazdığımız zaman T1 artı GK diyorum. Eşit olması lazım. Aşağı yönlü kuvvetler yukarıdakilerin toplamı T2 artı F gelmiş oluyor.
Şimdi bakın şu anda elimizde iki tane eşitlik var. Bu eşitlikte bir düzenleme yapalım. Yani ne yapıyorum ben şimdi? T1'in olduğu yere T1'in yerine şunu koyuyorum. Bu T1'e eşit ya. Bunu götürüyorum. Burada eşitlikte yerine koyuyorum ve sonuca bir bakıyorum. O zaman T1'in yerine ne yapıyorum? GL artı F'yi koydum. Bakın şu anda T1'i yazdım. Artı GK oldu. Eşittir T2 artı F olmuş oldu. Şimdi bakın burada bir düzenleme yaptığınız zaman karşınıza ne çıkıyor? F her iki tarafta. O zaman ne olur? Bu tarafa eksi olarak geçerse bunlar sadeleşmiş oluyor. T2 dediğimiz ip gerilmesi bakın neye bağlı çıktı? GK artı GL'ye bağlı çıktı. Yani sen şimdi bunu bir sorularda tabii şunu bir bilgi olarak, not olarak bilirsek bizim için kolaylık olmuş oluyor. Şimdi T2 ip gerilmesini sorduğu zaman, yani tepedeki ip gerilmesi. Tepedeki ip gerilmesi o zaman neye bağlı? K ve L cisimlerinin ağırlıkları toplamına eşit. Yüklerden dikkat ederseniz bağımsız, elektriksel kuvvete bağlı değil. Ama T1 ipindeki mesela gerilme kuvvetini sorarsa T1 ipindeki için buradan kuvvet dengesinden bunu görmen gerekiyor. O zaman biz bu bilgi için, bunun için not olarak şöyle bir ifade kullanalım. Tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti, ipteki gerilme kuvveti sadece cisimlerin ağırlıklarına bağlıdır. Elektriksel kuvvete bağlı değildir diyelim. Şimdi bunu arkadaşlar bakın bu bilgiyi, şu notta söylemiş olduğumuz bilgiyi çok güzel bir yorum sorusuna çevirebiliriz ki ÖSYM genelde biraz daha böyle şeylere odaklanıyor. Mesela T2 ip gerilmesinin artar azalır şeklinde sorduğu zaman T2 ip gerilmesi ne zaman artar? K'nın ağırlığını arttırırsanız artar. L'nin ağırlığını arttırırsanız artar. K'nın üstündeki yük miktarının değişmesi elektriksel kuvveti değiştirir ki bu T2 ipini etkilemez. Ya da aralarındaki uzaklık, K ile L cisimleri arasındaki uzaklıkla oynamak gene elektriksel kuvveti etkiler ki bu da T2 ip gerilmesini değiştirmez. Ama T1 ip gerilmesi bundan etkilenir. Şimdi burada bir şey daha söylemiş olalım. Tabii şu aklınıza gelebilir. Mesela işte hocam biz bunları artı artı olarak aldık. Biri artı biri eksi olsaydı, bu bir çekim kuvveti olsaydı gene aynı şey olur muydu? Evet, gene aynı şey olurdu. O zaman gene kuvvetlerin yönü değişiyor. Ama buradaki işlemi yaptığımız zaman gene karşımıza bu not çıkmış oluyor.
Şöyle örnek sorumuz var arkadaşlar şimdi. Ne demiş? Ağırlıkları 3 Newton ve 5 Newton olan cisimler dengede olup cisimler arasındaki elektriksel kuvvet 2 Newton kadarmış. Yani bizim için şu 2 Newton dediği şey elektriksel kuvvet F diye söyleyelim ona. Ve ip gerilmelerinin oranını sormuş. Şimdi deminki notumuzda ne demiştik? Tavandaki ip gerilmesi, yani tepedeki, buradaki T1. T1 ip gerilmesi neye bağlı? Cisimlerin ağırlıkları toplamına bağlı. Yani 3 Newton'la 5 Newton'u topluyorum. 8 Newton olarak buluyorum T1 ip gerilmesini. Bakın T2 ip gerilmesi için şimdi şöyle hemen cismi aşağıdaki T2'ye bağlı olan cismi aldım. Yani mavi cismi. Yukarıya doğru bizim neyimiz var? T2 ip gerilmemiz var. Aşağıya doğru ne var? 5 Newton'luk cismin kendi ağırlığı var. Buna 5 Newton diyorum. Ne demişti? Elektriksel kuvvet 2 Newton. Şimdi elektriksel kuvvetin hangi yönde olduğuna bakalım. Artı eksi arasında ne var? Çekim kuvveti var. O zaman bu cisme etki eden elektriksel kuvvet yukarıya doğru. Tabi buna da var ama ihtiyacım olmadığı için işaretlemiyorum. O zaman yukarıya doğru bizim elektriksel kuvvetimiz var. Elektriksel kuvvet de ne kadar? 2 Newton. Şimdi bakın gene kuvvet dengesinden bakıyorsun buraya. İkisinin toplamının 5 etmesi lazım. O zaman T2'nin değerinin de kaç olması lazım? 3 Newton olması lazım diyorsun. Ve T1 ve T2 ip gerilmelerini bu şekliyle dengeden buluyorsunuz. Yani burada neyi vurgulamaya çalışıyoruz? Tepedeki ip gerilmesi cisimlerin ağırlıkları toplamına eşit. Arada kalıyorsa o zaman bunu ne yapman lazım? Buradaki kuvvet dengesine göre bulman lazım. Artı eksi arasında çekim kuvveti olduğu için elektriksel kuvvet de yukarı yönlü gelmiş oluyor. Şimdi diğer bir örneğimiz var arkadaşlar. Şimdi K cismi şu şekilde tavana asılmış T1, T2, T3 ip gerilmeleri ile zemine tutturulmuş olan bazı yükler var. Artı Q yüklüymüş. Bu cisimde eksi Q yüklüymüş. Aralarında da D ve 2D uzaklıkları var. Ve dengede sistem tabi. T1 9 Newtonsa T2 de 4 Newtonsa T3'ü bulmamızı istiyor. Şimdi bakın T1'in 9 Newton olması neyi getiriyor beraberinde aslında? Buradaki cismin ağırlığı değil midir T1 dediğimiz şey? O zaman bizim için cismin ağırlığı, K cisminin ağırlığı ne kadardır? Dengeden T1 ip gerilmesi kadar, yani 9 Newton kadardır. Şimdi T2 ip gerilmesi de ne demiş? 4 Newton demiş. Bakın T2 ip gerilmesi için şu T2 ip gerilmesine etki eden şu cismi şöyle şuraya alıyorum bakın. Şunu şöyle bir inceleyelim. Daha sonra bunu inceleyerek soruya zaten ulaşacağız. Şimdi bunlara etki eden kuvvetleri ben işaretlemeye çalışıyorum. Yukarıda ne var? Buna etki eden T2 var. T2 dediğimiz şey 4 Newton. O zaman yukarı yönde T2 ip gerilmesini 4 Newton olarak söylüyorum.
Aşağıya doğru ne var? K cisminin ağırlığı var. K cisminin ağırlığının 9 Newton olduğunu görmüştük şekilden. O zaman ağırlık kuvveti burada kaçtır? 9 Newton'dur. Bakın bundan yararlanarak şimdi elektriksel kuvveti buluyoruz aslında. Artı artıyı ne yapıyor? İtiyor. O zaman yukarı yönlü bir elektriksel kuvvet var. Yukarı yöndeki bu elektriksel kuvvet F diye göstermiş olalım gene. Denge prensibinden baktığınız zaman nedir? İkisinin toplamının 9 olması için elektriksel kuvvetin değeri ne oldu? 5 Newton gelmiş oldu. Yani ben şu anda elektriksel kuvvetin büyüklüğünü buldum. Şimdi T3 istenilene geliyoruz. T3'ü biz bulmak istiyoruz. Yani T3 dediğimiz şey şu. Bunu bulacağız. T3 bu. Ne var? Cismin kendi ağırlığı var. Ağırlık kuvveti zaten aynı cisim olduğuna göre aynı. Yani G ağırlığını ne yapıyorum? 9 Newton olarak alıyorum. Şimdi buraya bir dikkatinizi çekeyim. Bakın elektriksel kuvveti şimdi bulacağım. Artı ile eksi arasında ne var? Çekim kuvveti var. O zaman çekim kuvveti ise buna etki eden elektriksel kuvvet aşağı yönde. Aşağı yönde bir kuvvet var. Peki bu kuvvetin değeri ne kadar? Bakın bu kuvvetin değeri 5 Newton olmaz. Neden? Dikkat ederseniz yükler aynı tutulmuş büyüklük olarak. Eksi işaretli olması kuvvetin yön değiştireceği anlamına geliyor. Ama büyüklük olarak yükleriniz aynı. Bir tek ne yapıyor? Aradaki uzaklıkla oynuyor. Aradaki uzaklığı iki katına çıkartmış. Hemen ne yapıyorsun? Coulomb kuvvetinden düşünüyorsun. Coulomb kuvvetinde neydi? Uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Uzaklık arttığına göre o zaman kuvvetin azalacak. Kuvvetin ama iki kat değil, karesiyle 4 kat azalacak demek. O zaman kuvvetimiz burada ne olacak? Şunu 4 kat azaltıyorsun yani. O zaman elektriksel kuvvetin değeri de kaç gelmiş oluyor? 5 bölü 4 gibi bir değer gelmiş oluyor. Şimdi T3 ip gerilmesini hesaplayalım dediğimiz zaman T3 ip gerilmesi için de o zaman ne deriz? Şuraya yazalım. T3 eşittir diyorum. Bakın ikisinin toplamı olarak gelmiş oluyor. Şurada Newton. O zaman ne yapıyorum ben? 9 ile 9 artı ikisi aynı yönlü 5 bölü 4 diyorum. 5 bölü 4. Buradaki işlemi yapıyorsunuz şimdi. Nasıl yapıyorum hemen? 4 kere 9 36. 36'ya ne yapıyorsun? 5 ekliyorsun. 41. O zaman 41 bölü 4 Newton'dur diyoruz. T3 ip gerilmesi de böyle bir değer almış oluyor. Evet, şimdi elektriksel kuvvetten arkadaşlar devam ediyoruz. Elektriksel kuvvetin bazı incelikleri var tabii. Bu inceliklere bakacağız. Her şeyde olduğu gibi burada da bazı incelikler var. Şimdi Bize Q1 ve Q2 yüklü iki tane küre verilmiş. Bunların ağırlıkları G1 ve G2 olarak tanımlanmış. T1 ve T2 tabii ne oluyor? İplerde bir gerilme kuvveti oluşuyor. Ve yine bakın ne demişiz? Küreler yalıtkan iplerle bağlanmış. Yani iplerin yalıtkan olması kürelerin üstündeki yüklerin başka bir yere gitmemesi, sadece kürenin üzerinde kalabilmesini sağlıyor. Şimdi burada alfa ve teta gibi düşey doğrultuda yapılan açılar var iplerin yapmış olduğu. Şimdi şöyle başlayalım. Şu G1 ağırlığı. G1 ağırlığı nereye doğrudur? Ağırlık zaten hep aşağıya doğru. G1 olarak işaretliyorum. Burada da ne var? Aşağıya doğru ne? G2 ağırlığı var. Şimdi yüklü oldukları için Q1 ve Q2 kuvvetlerinin birbirlerine uygulamış olduğu, küreler birbirine düşey doğrudan açıldığına göre bir itme kuvveti var demek ki. O zaman şurada şöyle bir F diyelim. F kuvveti var. Bu da bunu ittirdiği için bu tarafa doğru bir F kuvveti var. Bakın şu anda F diye tanımlamış olduğumuz kuvvet hangi kuvvet oluyor? F kuvveti bizim için F elektriksel kuvvet. Elektriksel kuvvetin büyüklüğünün daima aynı olduğunu söylemiştik. Onun için bunu bir birim diye alıyorsam bunu da bir birim olarak alıyorum. Şimdi biz burada daha çok şuradaki açılar üzerinde duracağız. Buradaki açıların şimdi farklı olmasının sebebi ne? Yani mesela biz tabii burada şöyle bir şeyle de şöyle bir şey söyleyelim. Mesela alfa büyük teta olsun diyelim. Elimizde böyle bir bilgi var. Bu bilgiden yararlanarak buradaki bazı şeyleri yorumlayalım. Şimdi bir kere iki cisme, iki küreye de etki eden elektriksel kuvvetler birbirlerine eşittir. O zaman elektriksel kuvvetler birbirlerine eşitse şu açıların farklı olması bu ağırlıklardan kaynaklı olur. Çünkü bu kuvvetlerin aynıysa o zaman bunlardan bakın teta açısı küçük olan teta. Teta küçük olduğuna göre o zaman G2 ağırlığınızın ne olması lazım? Daha büyük bir ağırlık olması lazım ki çok fazla ittirememiş gibi düşünebilirsin. O zaman buradan sonuç olarak G2 büyüktür G1'dir sonucunu çıkartabilirim. Yani bir çıkarımımız bu. Yani açının farklı olması ağırlıkların farklı olmasından kaynaklanır her zaman. Şöyle yazalım onu da. Açının farklı olması ağırlıkların farklı olmasındandır.
Yani iki açıyı birbirlerine eşit veriyorsa sen o zaman ağırlıklar da eşittir sonucunu çıkartabilirsin. Buradan başka bakın nasıl çıkarımlar yapabiliriz, devam edelim. Şimdi T1 ve T2 ip gerilmesine bakalım. T1 ip gerilmesi nedir? F kuvveti ile G1'in bileşkesi durumundaki gerilmedir. T2 ip gerilmesi nedir? F ile G2'nin bileşkesi durumundaki kuvvettir. O zaman şimdi baktığımız zaman F'ler aynıysa o zaman G2 daha büyük olduğuna göre o zaman bu kuvvet daha büyükse o da bileşeni de büyütecektir. Yani sonuç olarak T2 ip gerilmesi büyüktür T1'dir sonucunu buradan çıkartabiliriz. İp gerilmesini de bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Şimdi başka ne diyebiliriz? Q1 ve Q2 yükleri hakkında ne söyleyebilirim? Şimdi bir kere Q1 ve Q2 yükleri birbirlerine bunlar ne yapmış? İtmişler. O zaman Q1 ve Q2 yükleri, Q1 ve Q2 yükleri itme kuvveti olduğuna göre aynı işaretlidir. Yalnız artı mıdır eksi midir? Bunda bakın kesin bir şey söyleyemiyorsun. Sadece işaretinin aynı olduğunu söyleyebiliyorum. Aynı işaretlidir. Peki Q1 ve Q2 yüklerinden hangisinin büyük ya da küçük olduğu hakkında bir yorum yapabilir miyim? Bunun hakkında bir yorum yapamam. F kuvveti ikisi için de eşittir. Q2 büyük olsa da eşit olacak. Q1 büyük olsa da eşit olacak. Onun için yüklerinin aynı işaretli olduğunu söylerim ama Q1 eşittir Q2 ya da Q1 büyük Q2 ya da nedir? Q2 büyüktür Q1'dir. Bunlar hakkında kesin bir şey söyleyemem. Kesinlik yoktur burada. Kesinlik yok. Yani o zaman şöyle özetle şunu söyleyebiliriz. Açıların farklı olmasının sebebi ağırlıkların farklı olmasından kaynaklanır diyebilirsiniz. Şöyle bir örnek soruyla devam edelim şimdi arkadaşlar. Yine K ve L küreleri var. Yüklü küreler. Yüklerine QK, QL demiş. Kütlelerine MK, ML demiş. İp gerilmelerine TK, TL diye tanımlamış. Zaten hep dengededir diyecek. Sistem dengede. Buna göre bakın bize verilen ne? K'nın kütlesinin L'den daha büyük olduğu ve bazı önermelerimiz var. Hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi bir kere bunlar arasında bir elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvet itme şeklinde böyle bir kuvvet var, böyle bir kuvvet var. Bu kuvvetin büyüklüğü daima aynı. Yani buna bir birim diyorsan buna da bir birim hemen dersin. Her zaman büyüklüğü aynı. Şimdi baktığınız zaman nedir? K'nın kütlesi daha büyükmüş. K'nın kütlesi büyükse o zaman buradaki kütle büyükse Kütle büyükse buradaki açı ne yapacaktır? Daha küçük olacak demek. Yani alfa açısı beta'dan daha küçük olması gerekiyor. Bakın bu önermeyi buradan yanlış olduğunu görüyorsunuz. Değil mi? Alfa kütle büyük olduğuna göre kütle büyükse açı küçük olmalı. Alfanın küçük olması gerekiyordu. Yani bu olmadı. Şimdi gene baktığımız zaman ipteki gerilme kuvvetlerine, ipteki gerilme kuvvetleri K'nın kütlesi büyükse o zaman kuvvetler eşit olduğuna göre kütlesi büyükse TK da ne yapacak? Daha büyük olacak. O zaman TK büyük olacak. Yani birinci önermeyi doğruluyoruz. 3'e baktığımız zaman ki buraya dikkat. Kürelerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetler eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar elektriksel kuvvetlerin dikkat ederseniz büyüklükleri eşittir. Ama kuvvetler eşittir ifadesinde biliyorsunuz kuvvet bizim için vektörel büyüklüktür. Kuvvetler eşittir diyorsa ne olması lazım? Her şeyinin eşit olması lazım. Her şeyi eşit olmalı. Her şeyi eşit olmalı derken neyi kastediyoruz? Büyüklüğü, doğrultusu, yönü eşit olması lazım. Bunların büyüklüğü aynıdır ama nedir? Yönleri birbirlerine zıttır. Yönleri zıt olduğu için kuvvetler eşittir diyemem. Çünkü yönler aynı değil. Onun için bu önermeyi yanlış olarak kabul ediyoruz. Bakın bu önermede şunu söylemiş olsaydı ifade olarak kürelerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri eşittir deseydi o zaman bu önermeyi doğru olarak alacaktık. Çünkü büyüklük demek şiddeti demek. Şiddeti daima eşit ama yönler daima birbirlerine terstir. Onun için cevabımız da ne olur burada? Yalnız 1 olmuş olur. Şimdi bakın elektriksel kuvvetle ilgili bir örnek sorumuz var. Şimdi şöyle karelerden yararlanarak buraya 3Q'luk bir K cismi, yüklü K cismi, 2Q'luk L cismi ve Q'luk M cismini yatay bir düzleme ve sürtünmesiz yatay düzleme noktasal olarak bu yükleri yerleştirmişiz. Bakın dikkat ederseniz burada bir ifade var. Yüklü cisimler sabit tutulmaktadır diyor. Yani bu cisimler böyle yüzeye sabitlenmiş ama ortadaki O noktasındaki yük nedir? Serbest durumda. Yani o elektriksel kuvvetin etkisiyle harekete başlayacak. İşte bu hareketin hangi yönde olduğunu söylüyor. Dikkat ederseniz yatay düzlemin sürtünmesiz olduğunu da söylemiş. Gene bunu söyler zaten. Yani çok zorlamıyorsa soru ki yok çok büyük ihtimalle söyler. Ama dikkat etmek gerekir tabii sürtünmenin olup olmamasına. Şimdi bakın işe nasıl başlayalım? Aslında sorunun bir kolaylığı var. Nedir şimdi sorunun kolaylığı? Bakın şunun hareketini sorduğu için bunun üstüne etki eden elektriksel kuvvetleri işaretlemeye çalışacağım. Buna bakarken de bakınız şöyle bakın Q yüküne olan uzaklık Bu. 3Q yüküyle Q arasındaki elektriksel kuvvete bakacağım. Daha sonra 2Q'nun Q'ya uyguladığı elektriksel kuvvet için uzaklık önemliydi biliyorsunuz. Aynı uzaklık geliyor. O zaman M içinde ne yapıyor? Gene aynı uzaklık geliyor. O zaman siz şimdi o bizim elektriksel kuvvet bağıntımızda neydi? İsterseniz yazalım bir tekrar olsun. Neydi? K çarpı Q1 Q2 bölü D kareydi. O zaman bakın şimdi nasıl bakıyorum? Bir kere bizim için nedir? K zaten aynı. Uzaklıklar eşit olduğuna göre bunu da dikkate alma. Şu iki yük arasındaki elektriksel kuvvete bakacaksın. Q zaten aynı yük. O zaman şöyle. O zaman dikkat ederseniz yük ile elektriksel kuvvet doğru orantılı. O zaman şimdi ben burada doğru orantılı bir çizim yaparak soruyu görmeye çalışıyorum. Ne diyorum bak? 3Q Q arasında ne var? İtme kuvveti var. 3Q olduğuna göre o zaman nedir? Yük büyükse kuvvet de büyük. Bu tarafa doğru şöyle, bu tarafa doğru 3F'lik bir kuvvet olduğunu söylüyorum. Neden 3F diyorum? Çünkü yükün 3F, 3 birim olduğu için yükle kuvvet doğru orantılı geldiği için. Bu yönde 3 birimlik bir kuvvet var. Daha sonra gelelim. Q ile 2Q arasında da itme kuvveti var. Ama yükünüz 2Q olduğuna göre o zaman tam böyle şuradan geliyor bizim için. Şurası. Bu benim için ne oldu? 2F kadar oldu. Çünkü neden? Yükün 2 birimse kuvvetin de 2 birim gelecek demek. Devam ettik. Şimdi bakın şununkini işaretledim budur. Bununkini işaretledim budur. Bir de şuraya bakıyorum şimdi. Burası için ne yapacak? Q ile Q arasında ne var? İtme kuvveti var. O zaman itme kuvveti olduğuna göre bir birimlik bir itme kuvveti olmuş olacak. Bir birimlik itme kuvvetini de bu tarafa doğru şöyle F diye işaretliyorum. Şu anda kırmızıyla olanlara, yani bakın şöyle netleştireyim ben size. Şu, şu ve şu. Bunların bileşkesine bakıyorsun. Şimdi bunların bileşkesine baktığımız zaman bakın ne oluyor? O noktasını ben bir şuraya alayım. Şöyle almış olayım. Bakın 3F ile F nasıl? Aynı doğrultuda zıt yönlü kuvvetlerse farkını aldık. O zaman bu tarafa doğru ne oldu? 2F'lik bir kuvvetimiz oldu. Bileşkesini aldım şu anda. Şu tarafa doğru da bakın 2F'lik vardı. Tam köşeden kareyi bölüyor. O da 2F kadardı. 2F kadar böyle geldi. O zaman ikisi eşit büyüklükte olduğuna göre bileşkesi nasıl gelecek? Tam ortasından gelmesi gerekiyor. Yani tam ortasından nasıl geldi? Böyle geldi. O zaman hareket doğrultusu neresi geldi? 1 numara geldi. Yani sorunuzun cevabı 1 olmuş oluyor. Herhangi bir şekilde bakın sayısal olarak da bir şey sorduğu zaman karelerden mesela biz buradaki F'ler cinsinden söylemeye kalktığımız zaman şu bilgiyi de bazen bazı sorularda hatırlamak gerekir. 2F, 2F.
Büyüklük olarak sorsaydı dikkat ederseniz bakın aradaki açı 90 derece. 90 derece olduğu zaman ne diyorduk? Bir tanesinin kök 2 katı diyorduk. O zaman 2F kök 2 diyerek böyle bir soruya da yaklaşırsınız. Yani bize sadece yön olarak sorduğu için o zaman sorumuz birazcık daha kolay gelmiş oluyor tabii.